136. sayfamızda da bizlere diyor ki çalışma yaprağında aşağıdaki ayetleri Kur'an-ı Kerim'i güzel okuma kurallarını uygulayarak okuyunuz. Verilen ayetlerde meddi tabi olan kısımları kırmızı, meddi muttasıl olan kısımları yeşil, meddi munfasıl olan kısımları mavi kalemle işaretleyiniz demiş. Evet, renklerine göre de ayarlayacağız biz arkadaşlar. Şimdi öncelikle ben satırları okuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Kezzebet qablehum kavmu Nuhin fekezzebû abdena ve kâlû mecnûnun vezdücir. Buraya bakıyoruz arkadaşlar. Öncelikle med tabi gördük Nuhin'de. Nun harfinden hemen sonra hareketsiz bir harf gelmiş. Fekezzebu derken arkadaşlar yine bir meddi tabi gördük. Abdena bir meddi tabi daha ve kalu içinde iki tane meddi tabi var. Mecnunun da evet görüyorsunuz nundan sonra yine hareketsiz vav gelmiş. Vezdücir'de bir şey yok. İkinci ayete geldim. Bismillahirrahmanirrahim. فَدَعَا رَبَّهُ أَنِّي مَغْلُوبٌ فَانْتَصِرْ. Evet, burada da geldik arkadaşlar. Feda'anın aynı kısmında meddi tabi var. Rabbehu enni de ise arkadaşlar özellikle şunu belirtelim. Burada bir meddi munfasıl var. Çünkü bir kelimenin sonunda uzatmalı bir şekilde H harfi var. Ondan hemen sonra elif harfi geldiği için sebebi metten biz ikisi de ayrı kelimelerde bulunduğu için burası meddi munfasıldır. Evet, şurada da enni'de de arkadaşlar bir tane meddi tabi var. Bunu da unutmayalım. Peki mağlubundan lamdan hemen sonra hareketsiz vav gelmiş. Evet, fentasir. Burada arkadaşlar bir tane görüyorsunuz. Hareketsiz bir elif görüyorsunuz ama direkt cezim geldiği için burayı birleştiriyoruz. Burada meddi tabi olmuyor. Bu ayete geldim. Bismillahirrahmanirrahim. فَفَتَحْنَا أَبْوَابَ السَّمَاءِ بِمَاءٍ مُنْهَمِرٍ. Bakıyoruz burada arkadaşlar hemen bizi bir meddi munfasıl karşılıyor. Ardından vav'dan sonra gelen hareketsiz bir elifle meddi tabi ve hemen sonrasında bir meddi muttasıl var. Tek bir kelime içerisinde gerçekleşen bu meddi işaretliyoruz. Hemen ardından gelen yine aynı şekilde meddi muttasıl oluyor.
Evet, geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. وَفَجَّرْنَا الْأَرْضَ عُيُونًا فَالْتَقَى الْمَاءُ عَلَى اَمْرٍ قَدْ قُدِرَ. Evet. Uyunen de y'den hemen sonra hareketsiz vav gelmiş. Meddi tabi. Feltekal ma'e ma'u. Burada da arkadaşlar meddi muttasıl var. Ala emrinde ise meddi munfasıl var. Bakın bu iki kelime arasında gerçekleşiyor. Gelelim bir sonraki ayet-i kerimeye. Bismillahirrahmanirrahim. Ve hamelnâhu alâ zâti elvâhin ve dusur. Hamelnâhu da nundan hemen sonra gelmiş hareketsiz elif. Ala'de arkadaşlar hemen hareketsiz y gelmiş meddi tabi yine. Zâti de yine meddi tabi var. Elvahinde de meddi tabi var. Evet, sonraki ayete geldik. Bismillah. Tecri bi a'yunina cezaen limen kâne kufir. Tecri'de meddi tabi var. Bi a'yunina meddi tabi. Cezaen meddi muttasıl. Limen kâne'de meddi tabi var. Okuyorum. وَلَقَدْ تَرَكْنَاهَا آيَةً فَهَلْ مِنْ مُدَّكِرٍ. Teraknâ'de meddi tabi var. Ha ayetende arkadaşlar meddi munfasıl var. Geçiyorum. فَكَيْفَ كَانَ عَذَابِي وَنُذُرِ. Meddi tabi, bir tane daha meddi tabi ve hemen ardından bir meddi tabi daha. Okuyalım son ayetimizi. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِنْ مُدَّكِرٍ. Arkadaşlar burada yani asar var. Bununla sadece uzatıyoruz. Başka bir met bulunmuyor burada.